Kolay gelsin dayı.
Vay sağ ol seni.
Serçava.
Oy.
Nasılsın? İyi misin?
Kurban olum sana.
Estağfurullah, estağfurullah. Adın ne? Adın ne?
He? He?
Naveteçiye.
Ne var?
Naveteçiye.
Çiye beşim.
Eh.
Ha.
Ha?
He?
Evet, evet.
Sen?
Zafer. Navimin Zafer.
Ne ne? Nerede gel?
İstanbul.
Ha.
Maltepe.
İstanbul?
Evet amca.
İstanbul köydesin ha?
Yok.
Ben ne?
Şehirde.
Şehirde.
Şehirde Maltepe'de. Ha, Maltepe'de.
Maltepe? Maltepe şehirde.
Şehir.
Teksin.
Ha, ben tekim.
He?
Geziyorum, ben tekim.
Geziyor.
Ha, geziyorum.
Gez.
Geziyorum.
Kurban olum seni.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Gez. Allah sağ ol.
Kaleye çıktım. Sen bu kaleye çıktın mı?
Çıkma ha.
He?
Tehlikeye gitme ha.
Baya...
Niye tek gelmiş? Sen yoktu senin beraber gelsin.
<laughs> Yok, ben yalnızım ya. <laughs> Benim hiç arkadaşım yok amca.
Niye?
Benim arkadaşım olur musun?
Ha.
<laughs> Heval, heval.
Ha.
<laughs> Heval, heval.
Ha var, ha var, ha var paşa.